Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya.
Arkadaşlar gene Roblox'ta Renk Partisi'ndeyiz.
Oh. Galiba bu. <laughs> Bu.
Eğer siz de bunu oynamak istiyorsanız açıklamaya linkini bırakırım.
Galiba bu. Biraz. Biraz.
Ben şu beyazda duracağım. Oğlum önce ben geldim, git lan.
Öncelikle
Oğlum sen nasıl <laughs> Ali'sin?
Kırmızı burada.
İtti lan beni, düşüyordum. Aa, Alperen sen düştün mü la?
Evet düşmüş.
Düş lan. Lan kendi. Lan şeker niye düşmüyor?
herkes bana
Sarı en uzunu. Sarının daha uzunu. Burada da en uzunu.
Hala hayatta mısınız lan?
Aa, ay, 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 ay. Ay, anneciğim. Ay anneciğim. Ay anneciğim.
Lan neredeydi lan onlar?
Ben sana diyeyim. Ben sana anneciğim diyeyim.
<laughs> Neyse.
Tamam.
Arkadaşlar bu sefer facecam'imi koyamıyorum. Kusura bakmayın. Acayip kasıyor.
Tabii diyeyim oğlum.
Yani.
Tamam la, çıldırmayın.
Buldum.
Hadi lan, başlayacaksa başlasın artık.
Bir.
Alperen sen ne yapıyorsun Alperen?
Ay mor, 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 bu mor.
Magnet.
Ama abi bu. Abi bu çok uzun. Bu.
Bir şey oldu.
Siz neredesiniz?
De niye cidden herkes orada toplandı?
Siyah, siyah. Siyah burada.
Gelmeyin lan. Gelmeyin oğlum. Gidin lan. Aa şu tamamen boş.
Biraz elinize çıktı. Sıra abi burada.
Sarıya geldim.
Bıraksana geç.
Gidin lan. Burası benim sarım.
Buyur bak.
Git. Git. Allah Allah, ittiremiyoruz da.
Aa!
Ya da ben ittiremiyorum.
Aa!
<laughs> Sadece dördümüz kaldık. Ve bu dört kişiden sadece bir kişi kazanabilecek. Gidin lan buradan. Gidin lan.
Oo, ben sizi ince sandım ya.
Oğlum gidin lan. Git. Git lan.
Acı dişimi.
Ben buradayım. Gelmeyin lan buraya. Alperen. Kim kazanacak bakalım Alperen.
Bence ben
Eğer Alperen sona kalırsa ben salarım.
la la da. Ha ha ha.
Gelme lan.
Ah!
Tüh, sona kalmadı. O yüzden salmayacağım.
Kazandı. O yüzden kazanamadı.
Hamdi abi ve Tıs. Sanamdı.
Oğlum düş lan.
Hamdi abi de biliyor. Siyah sera.
Lan gene düşmedi. Düş lan.
Düzlen mi? Düş. Düş lan.
Düştü. <laughs> Ve gene kazandım.
Hamdi abi. Hamdi abi bak ben taş diyorum.
Oğlum bu nasıl oynayış lan?
Ama yeter ki. Aslında çok iyi bakmıyorum ben de.
Hamdi abi gel buraya.
Ne oldu?
Sadece.
Nereye geleyim?
Dur bir. Sandıkta ara var. Onu almak istiyor musun? Bak bu çok
Oo, şu anda en çok kazanan benim.
sarı.
Oğlum tutmayın lan beni.
Toplayın beni.
Hayır ya.
<laughs> Kocaman yerde Kerem tek başına kalmış. Dark Blue.
Oo.
Gidemeyen yok. Niye düşmediniz la? Ben bu beyazda duracağım. Gelme lan.
Ben bu beyazı
Lan Darın git lan.
Ben de
Darıl git la.
gidiyorum ya.
adam.
Ya.
Adam.
Magnet. Gidin lan. Şu.
Aa, ben düştüm.
Lan diğer ilmiş. Neyse.
Diğer var Hamdi abi.
Bizden birisi kaldı mı? Yok. Neyse etrafa bakalım ben de.
Var var.
Ya senin sıra bak.
Bunlar Robux'lu.
Hamdi abi onları alamazsın.
Yedi baş başına şöyle oturuyor.
Onlar çok pahalı.
Belki de tatlılar.
Yok Robux'lu. Buraya sadece grupta olanlar mı girebiliyor?
Hamdi abi buradaki şeyleri de
Ha yok la
Belki de en özden de özler giderim.
alamazsın. Onu da alamazsın. O da.
Ama ne güzel harika tamam mı?
Lan oğlum bunların niye hepsi Robux'lu? Şu da mı Robux?
Hamdi abi sadece arı alabilirsin. Arı. Orada arı var.
Arı mı? Nerede arı?
Ara mı? Ben bal arısı çok seviyordum ben.
Nerede olabilir acaba?
Ne yapalım öyleyse?
Şu sarı tutucu var ya. İşte orada.
Hangi sarı kutucuk la?
İşte orada arı var. Hayır. Şurada arı var ya. Evet orada. Mavi, mavi yazıda. Abi nereye gidiyorsun?
Lan nerede? Ha şunu mu diyorsun?
Evet.
Neyse şöyle bitsin de. Dark green.
Burada abi burada. Evet bir de sana ben buldum.
<laughs> Kız da sonunda atladı bir düştü. Oğlum o kırmızı değil lan, şu kırmızı. Yanlış durdun Alperen.
Abi yanlış durdu.
Kerem dikkatli ol. İlk önce şu kızı eleyelim, tamam mı?
Bakayım. Tamam. Bu. En büyük bu.
Tabii elenebilirse.
Oğlum her yer mavi ya.
Evet. Ana böyle şık diyorum.
Cihan.
Gider.
Kerem birbirimizi ittirmeyek la. Şimdi düşeriz falan. Ben şu tarafa geçeyim. Dedim de bitti.
Aa, sarı.
Oğlum niye bu renklerden her yerde var?
Sana da orada.
Şimdi ne?
Turun abi, Turun abi burada.
Oğlum düş lan aşağı.
Baba.
Az daha düşürüyordum be.
Hamdi abi ittirsene. İttir. Aa burada abi.
Tamam tamam geldim, merak etme.
Düş, düş la, düş la.
Düşmedi ya.
Uçtu.
Gelme lan. Geldi. Kerem sen niye düştün?
Hayır, ben bulamadım ki.
Brown.
Maroon. Buldum.
Oğlum. Bir düş lan. Düş de kazanayım lan.
Hamdi abi düşmüyor.
Düş. Ha şöyle.
Hamdi abi, dur sana bir şey söyleyeceğim. Der. Der.
Neyi göstereceksin?
Bak ben taştayım. Bak bu soruyu aldığında ne olacak biliyor musun? Böyle yetler çıkacak. Sen bu yetlerden istiyor musun?
Dinozoru alamıyoruz.
Aa bak aynı yetlerdeyiz. Oh ne diyor?
Evet.
Siyah. Siyah burada.
Birkaç kişi gene gidecek. Bir kişi gitti.
Aa.
Hacker. Hacker var oyunda.
Hadi.
Ah be.
Yok oldu lan o hacker.
Erkeğim düşürüm.
Herhalde laglıydı.
Ben bulamadım.
Gion'dayız. Oğlum niye herkes buna geldi?
<laughs> Ben de deriyim.
Ben buna gideceğim. Ay, yok buna gideceğim.
Ben
Siz orada kalın. Gelme la.
düşüm la, düşüm la.
Hayır beni düşüremezsin sen. Lan sorun. Çüş lan.
Burada ana.
O kadar uzağa nasıl gidelim? Ne oluyor lan Alperen?
Abi.
Coştu.
Hamdi abi.
Mesela alabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum.
Hamdi abi onları alamazsın. Onlar çok pahalı.
Oğlum hepsi için mi Robux istiyor?
Evet, orada da onda da istiyor.
Nasıl
Niye hepsine Robux istiyor ya bu?
Şunlar bile istiyor.
Donat mı?
Ona
Oğlum zaten bizden bu kadar çok Robux sömürdünüz.
Donatılmış bir.
Bir de bağış mı istiyorsunuz?
iki dişi kaldı.
Ama iki kişidir. Ama ne olalım?
İki dişi ora. Hamdi abi.
Şuş lan.
Enise buldu. Buldu.
Neyse. Bakalım kim kazanacak.
Sana ne geçti?
Pembe. Pembeyi bulamadı.
Lumber KTT.
Adam sana aldı be. Hilal sana aldı. Hilal.
Lumber KT.
71 Kutu 2 17 diye bir şey.
Lumber KT. Lumber KT. Lumber KT. Lumber KT.
Böyle adam olur arkadaş.
Lumber KT. Lumber KT.
Hala dans ediyor.
Lumber KT. Lumber KT.
Nerede lan o adam?
Şimdi o büyük adam da ondan.
Lumber KT.
O İtel.
Lumber KT.
Aa burada. Oğlum sen niye dans ediyorsun diyordum. Çüşlü 54 kere kazanmışlar.
Beyaz. O.
Dark Red. Gelmeyin lan buraya.
Abi ya niye gidiyorsun ya?
Ah be.
Niye herkes benim geldiğime geliyor ya?
Oğlum niye? Niye sesim çıkmıyor?
Gelme. Gelme lan, düş. Düşmedi.
Ay iki düştü düştü. Üç düştü düştü.
Düşmedi. Saçlı kafalı ayağım.
Saçlı kız.
Aa adam gitti.
Aa.
Evet bunu da yaptık.
Kaybettim. Sanırım yanlışlıkla seni izah ediyordum ben galiba.
Burada.
Evet sen orada dur.
Ana düştüm.
Aa, neyse.
Oğlum kusura bakma ya, başka yer bulamadım.
Öbür.
Kiyan.
Adam
Varmıştı da ben görmedim.
ve Hamdi abim kaldı.
Kiyan.
Ben şurada duracağım. Bu tarafa gelmeyin.
Kiyan. Kiyan.
Şu oradan düşeyim de oradan düştüm. Ha.
Gelme la. Geldi. Oğlum ben kazanacağım lan, uğraşmayın.
Kiyan.
Pes yediğim gibi bitsin iş. Oğlum illa sonuna kadar zorlayacağınız mı la? Tüh. Neyse ayrı yerlere gittik. Cihan.
Açı mavi açı mavi.
<laughs>
Düşmüyorlar. Abi düşmüyorlar.
Evet inatçı çıktılar.
Beyaz beyaz.
Gelmeyin lan, önce ben geldim. Düş.
Önümde bak önümde.
<laughs> Beni ittiriyordu, çekildim. Oğlum son anda zıpladım. 5 var, 7 var, 6 var. Lan oğlum levellere bakıyordum, görmedim ya. Neyse. Oğlum bir 6 eksik diyecektim.
Ama bana bak bana. Ben daha üçüm üçüm.
Goan'la kim lan?
Hamza abi sen 8'sin. Ben sen 18. 10.
Kerem sen ne ara 18 oldun lan? 4 kere kazanmışsın.
4 diye mi?
Evet.
<laughs>
Çocuk 4 kere kazanmayla 18 level olmuş.
8 alıyor.
Oh yaptır ya. Tutuştur.
Ha sonunda bitti. Oğlum burada da hiçbir şey yok ki la. Bari şuraya küçük bir şey atan da onlarla oynayak.
Bu tısınanmış abi. Bu tısınanmış. Abi ben burada uslayımdır.
Oğlum hadi lan başla.
Bu yüzden abi. Ana öldük. Bence kırmızı. Kırmızı.
Gelmeyin lan buraya.
Efendim de bu ya.
Geldi.
Bir tane adam geldi bu ya. Ha. Adam git la. Git la.
Dur lan bu değil bu. Oğlum niye bu kadar kalabalık? <laughs> Bazı kişiler aramıza veda ettiler. Oğlum başka yer yok mu lan?
Ama burası
Tüh Alperen, niye düştün Alperen?
hep yer çünkü.
Kazanamadı. Kazanamadı.
Hop.
Ben mola bakayım. Aa, buldum.
Ne oldu lan, niye lag var? Değişmiş lan. Blue gelmeyin lan buraya.
Alperen.
Git lan. Git. Git. Düş. Düş.
Bu cacı.
Oğlum düşmedi ya. Gelmeyin lan buraya. Gelme lan, düş. Düş.
Gördüm onu.
Kerem ittir şunu, ittir. Lan azıcık kalıyor, düşmüyor ya. Red. Geldim red'e. Hadi oğlum bir düşün de bitsin lan şu video.
Burada itiniyor.
Aa düştü birisi daha. Nerede lan Dark Blue? <laughs> Oğlum kimse bulamadı Dark Blue'yu. <laughs> Oğlum niye kimse bulamadı lan? <laughs>
Ne oldu sen?
Evet kimse bulamadı. <laughs>
Çok abi gel lan buraya, gel lan buraya. Sen kim oldun?
Ne?
Vurdum sana.
Ne geliyor? Oğlum Dark Red nerede lan? Lan şurada biraz daha dayan. Neyse.
Hamdi abi burada vardı ya.
Of ya.
Keşke sorsaydın.
Ama renkleri ayırt etmek zor oluyor ya.
Onu buldum abi.
Oğlum şuraya iki parkur falan bir şey koyun da el bitene kadar onlarla uğraşak ya.
Bu abi işi bunlar 3 kişi.
Burada da düzgünce bir şey yok ki. Yok aga ben bunlara mı 300 Robux vereceğim ya?
Lan düş, düş, düş.
Oğlum.
Oğlum adam akıllı bir şey de yok ki.
Ya düştü abi abi.
Oğlum niye olmuyor ya?
30 lira verdim. 4 4 4 4.
Vallahi sırf beleş diye şunları aldım.
30 lira verdim.
Bir de davet etme var ya.
4 4 düştü.
Kimler kaldı? Hadi lan Kerem. Kerem geçtin geçtin. Neyse.
Ama bu ikinci. Kızlarla beraber.
Kerem. La etraflarından geçip gidiyorsun la.
Ne yapayım? Hiçbir şey göremiyorum. Aa, aa tabii bir de olsun.
Dur lan. Hadi bakalım. Oh bitti.
Aa, bu sen sanandı.
Evet şuradaki sarışın.
Zıpla abi, zıpla, zıpla.
Sonra ne lan onun adı?
Oo, çıktım, çıktım.
Sonra za sonra 2 diye bir şeymiş adı. Birincisi vardı, o yüzden mi 2 koydun lan? Aga bu oyun şöyle oynanır.
Oh. Oh.
Oğlum gelmeyin lan buraya.
Ya.
Hamdi abi buraya kadar sevdi.
Düş. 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 Gelmeyin lan. Git.
Dedin la, dedin la.
Kim düştü lan? Neyse iyi ki düştü. White.
Biraz
Düş lan aşağı.
düşün, düşün, düşün.
Kız Ali düş lan.
Benim adım biraz, biraz bir tovayım. Şimdi işim yok ama dur dur biraz darla.
Kerem ne saçmalıyor?
Aa, burada, burada.
Gelmeyin lan buraya oğlum, hayvan gibi hücum ediyorlar ya.
Alperen
Altısı düştü.
Güzel düşsün düşsün. Bunlar da düşsün.
BK'sı Fortune. Burada abi.
Gelme lan kız Ali.
Güzel mi? Güzel olur mu olur?
Evet. Bu kızın adı Ali. Gelmeyin lan buraya. Ha şöyle gelmeyin.
Hamdi abi.
Gelmeyeceğiniz oğlum buraya. Gelmeyin lan buraya. Git.
Aa, ben abi böyle
Git lan güleceksin.
Aa, oturuyor uçtum. Zıpla.
Git lan.
Zıpla.
Git lan. Git lan.
Efendim sen zıpla.
Git lan.
Zıpla.
Git lan.
Zıpla. Zıpla.
Git lan. Gidin lan, gelmeyin lan buraya.
Zıplama.
Git lan.
Şimdi zıpla.
Git lan. Git lan. Düşün lan. Kimse düşmedi.
Gelmeyin. Git düş. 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 Attım da gitmiyor ki oraya. Lan turuncu. <laughs> Oğlum bu kız ilk düşenlerden lan nasıl kurtulduydu?
Hamdi abi o tarafa baksana.
Tamam.
İzin çıt zıplayınca.
Kedi.
Neyse bir elde oynayalım da sonra bitsin oyun.
Guys.
Oğlum insan kulesi yapacaktık lan.
Bu üstten niye?
Düşün lan aşağı.
Abi nasıl düşersin ya?
Koka kanka. Git lan. Gitmiyor. Gidin lan.
Abi bu demiri demiri.
Ha gidin orayı doldurun.
Sen zaten Hamdi abi.
Doldurun bakayım orayı.
Hamdi abi bir tane vermiş.
Cihan.
Ama vermiş.
Sakin.
La la la
Git lan.
Hele fark person.
la.
Oğlum gene burası. <laughs> Nereye gidiyorsunuz la?
Ben açık abiler.
Oğlum niye gidiyorsunuz dedim lan. Gidin.
İşin açık işi. Açık işi.
Hop. Oğlum bakın düşün gidin lan. Gidin lan, burası benim yerim oğlum. Git lan.
Burası da benim yerim.
Git. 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 Git lan. Heh.
Bizim ev.
Dark Blue gidin lan. Kerem birlikte duralım bunlar. At kartopunu Kerem.
O burada abi.
At lan düşsünler.
Aa burada.
Düş lan. <laughs> Çok güzel düştü lan. Burun. Düş lan aşağı. Düş lan oğlum. Düş lan. Melek. Oğlum. Lan nerede? Ha şurada.
Al.
Tamam.
Zıpla. Kafamı çık, kafamı çık.
Evet.
Kafamı çık. Kafamı çık.
Oğlum düşün lan. Düş lan oğlum düş.
Zıpla zıplayacaksın.
Düş. Düş. Düş.
Abi zıpla bana.
Düş. Cihan. Düş.
Oo, çıktım, çıktım.
Düş. Düş. Oğlum o havada yürüdü. Sayılıyor mu öyle? Düş lan. Düş. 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 İçinden geçiyor. <laughs> Oğlum gene kolay bir şekilde kazandım.
Hamdi abinin takımda diziyorum. Dörtlük dörtlük.
Bakın bakın ortada oynuyorum oğlum.
Ben burada, ben varım.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Devamını istiyorsanız lütfen like atmayı, abone olun. Şu elde bitsin de sonra kapatayım.
Light red. Kapatmayın lan önümü.
Milyardi.
Oğlum bu ne lan?
Dolu yaptı dolu.
<laughs> Aynen. Gidin lan, burası benim pembem. Elma kartopuyu almamışım.
Hayır, burası benim borum.
Git lan.
Sana
Sonra sonrayız. Aman ne bileyim adını. Oğlum, gidin lan buradan. Alperen sen gitme. Gidin lan buradan.
Açılışı burada. Evet açılışı. Adam git. Gitsene.
Alperen dikkat et, seni atmasınlar lan.
Oh, buldum abi.
Bak gelmeyin lan. Oğlum.
Beyaz beyaz.
Sürü gibi geliyorsunuz lan.
Bir.
Gidin lan.
Ah be.
Tartıma attım onlara. Geldim.
Eyvah.
Allah güzel aldı.
Mor yan.
Yukarı yukarı. Tek bir tane cihan varmıştı. Gidin lan oğlum.
Açık mavi burası.
Git lan. Git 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 git. Git lan buradan.
Yavaş değil.
Burası benim küpüm oğlum.
Siz ne şaka?
Kerem az önce yanındaydın lan.
Yavaş.
Hayır.
Lazman git lan Lazman.
Nazman, Nazman.
Lan Lazman git lan. Ben kazanacağım oğlum, git Lazman. He oraya git, git oraya. İşte bu kadar. Görüyorsunuz. Evet, bugünlük de bu kadardı. Devamı için like atıyorsunuz. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.